Hepinize merhaba arkadaşlar, ben mesela bu güzel Minecraft e, Modlu Survivor'ın yeni bir başlangıç mı desem, beşinci bölüm mü desem şey oldum. Şimdi bugün size anlatacağım üç veya iki konu, iki konu var. İlkinden başlayayım. Bu bizim modern evimiz. Bu birincisi. Modern ev değil de hani dur, game mode'da kalmışız. Modern ev değil de e, nasıl desem, böyle bir ağaç ev vardı böyle modda. Onu da kullandım. İçine biraz eklemeler yaptım. İkincisi, hatırlarsanız Nightcrawler olacaktık. Olduk. Dördüncü bölümü izlerseniz. Güçlü bir kılıcımız vardı. Onu vardı. Ee, balkabağı falan ona game mode'dan aldım. İkincisi, yani üç, en önemli konudan biri de eski sevimiz gitti arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum. Crash verdi, bir daha girmedi. Ben de ya, e, hep sıkıldım. Hep crash verdi. Sildim gittim. Böyle yeni bir başlangıç yapıyoruz. Ee, şimdi gidelim hepimize. Çıkalım böyle. Biz zaten Nightcrawler'ız, tırmanabiliriz de. Hmm. Kapan lan kapı. Ha. Burası yemek yerimiz. Dur. Burası yemek yerimiz. Hop şöyle koy abi. Böyle koyunuz. Yemek yerimiz oluyor. Şunu da ye. Ha bak, bu da yemek yerimiz. Böyle yemek yeri yaptım. Bence güzel oldu. Küçük oldu ama iyi oldu. Ben yemeğimi alayım abi. Tamam. Kapat abi. Şu kurabiyeler de öyle duruyor. Aa. Hop şöyle kapan abi, tamam. Böyle bir şey yaptım. İkincisi burası öyle. Burada hiçbir şey yok. Sadece şunu aldım ve şu var. Kılıcımı koymalık. Burada yani bunlar da içinde olanlar. Bunlar vardı içinde. Bu evi yaptığımda. Ondan bunları aldım. Hop hop alalım. Ve son olarak da burayı yaptım. Burası zırh standı. Böyle karavanları koyuyoruz ve buradan Spider-Man diyoruz ve buraya atlıyoruz. Ama ben atlayamam çünkü bir şey olmaz. Nightcrawler. Bunlardan pişmiş çıkar. Çünkü benim kılıcım çok güçlü. Yani yanıyor. Şimdi ilk olarak Nightcrawler olduğumuza göre gezelim. Şurada bir köy gördüm. Köye gidelim. Köyden belki demircisi vardır. Demirciden bir şeyler bakarız. Hmm, bakalım. Oo, burada oha, bunlar ne? Hmm, mod paketinde de bazı eklemeler yaptım gençlik. Bazı modlar yükledim. Birincisini göstereceğim. E, En sevdiğim bir tane modu yükledim. Onu başka bir bölümde göstereceğim ama. Şu aa köylüleri de mi yüklemişim? Bunları biz çalıştıracağız. Yok yok. Sen dur burada. Tamam, senin evin burası. Ama alacağım seni. Vay, kılıç tutuyorum bana. Tek yedi. Kılıç, kimse bana kılıç tutamaz. Gidelim. Bunların evleri de güzelmiş ha. Su var ama full ya. Demircileri, aha demircileri var. Bu da bu arada modern ev varmış. Bunu deneyeyim dedim gençlik. Ondan bakmak için yani koydum. Ee, bakalım. Ana yeşile çıktı. Şurada yedek olsun. Tamam, arada F P S droplanıyor. Şimdi böyle bir gezelim. Biz evi işaretlemiş miyiz? Evet. Gidelim. Hmm, gidelim böyle biraz. Şurada ben yapmaya çalıştım. Bu da güzel oldu ama. Bu da güzel oldu ama ben bunu sevmedim. Nightcrawler. Nightcrawler'ın özelliği var değil mi ışınlama? Ha, boş ver şimdi. Lag olur. Drop zaten giriyor arada. Şimdi yukarı çıktık, daha çok girebilir. Öyle gidelim. Oo. Şöyle gidelim abi. Şurada koyun falan var. Allahu Ekber. Nightcrawler. Seviyorum ben bu karakteri ya. Yok mu buralarda kule ya? Sıkıcı oluyor böyle kule. Kule yok abi. Şurada var. Hmm. Işınlanalım buraya. Kule bir. T. Tamam. Ben direkt golemini alacağım. Ne oluyor? Goleme gitmek istiyorum. Golem abi kaç vuruyor acaba bu? S A. Sağ golem abi. Aldım. G G. Tamam, bunu da aldık. Şimdi Spider-Man diyelim ve atlayalım. Ee, başka nerede var? Bu sefer ışınlanarak gitmeyeceğim. Şuna, şu altı yine kulelerdi galiba. Şimdilik yok. Arkamıza doğru gidelim. Bak şöyle açılacak yerlere doğru gidelim. Bir, üç, dört tane yaparsak böyle iyi olur. Hmm, aa, oyun çok drop iyi. Durun. İşte böyle olaylar oldu arkadaşlar. Yani hiç sevmediğim olaylar oldu. Ne güzel bir mod. He, şu modu da göstereyim de çimen yok abi. Biri çimen modunu kaldırdı mı ya? Heh. Ha bak, dört yapraklı önce modu çok güzel. Bakın böyle shift saatlik yapıyorsunuz. Bu neymiş abi? Bunu at ya. Böyle modlar çıkıyor. Bu öbür bölümde uğraşacağım.
Beyler iki dakika bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. İki dakika işim vardı. Ee, geldim. Hop gidelim şöyle. Kule yok mu ya? Kuleci başı. İşte dediğim gibi şu modlar var. Şunlardan çık. Aa, bunlardan çıkıyormuş. Bu ne abi ya? Nightcrawler'ım ben. Bu moddan da güzel şeyler çıkabiliyor içinden. Süper kahraman gibi. Çıksa bir tane göstereceğim de. Ha bak burada bir sürü çıkma ihtimali yüksek. Ama bizim şansımızda çıkmıyor. Abi bir tane çıktı. Hop abi, abi bu ne ya? Tek yedi. Koyun eti de mi varmış lan bu modda? Ana kafasında ne var onun? Senin kafanda ne var birader? Tek yiyoruz zaten ya. Kafayı nasıl alıyorduk acaba, unuttum ben. Gidelim. Sesim az gelebilir, şöyle yaklaşayım. Aa, domates çıktı. Çimenden domates çıkıyor. Nasıl bir şey abi? Hop çıktı. Kahraman. Ya bu ne abi? Lan ne? Şurada yüklense. Ay bir loga bak ya. Ay lag demişim, drop. Burada köylü mü varmış? Bir köy daha. Hmm. Durun, çoklar yüklenmiyor. Aa bak bir tane daha buldum. Var mı lan sizin demirciniz? Oo, F P S'e gel. Çok güzel. Sizin demirciniz yok mu lan? Fakirler. Bu ne? Bu ne? Oo, F P S çok güzel abi. Aztek ne demek bu? Allah Allah. Boş ver ya. Şurada da... Aha, asıl köy burası galiba. Sizde demirci yok mu? F P S acayip düşüyor ya. Vay tarlalar. Follow me. Evleri de genişmiş ha. Evleri de diyorum gelişmiş. Ah kule. Sonunda bir kule buldum. Buldum buldum buldum. Abi düştüm. Şimdi eve gidelim. Evimize gidelim. Ana ne vurdu lan bize öyle?
Demin ne vurdu biz öyle? Zombi mi atladı acaba? Olabilir, olmayabilir, ben güvenemiyorum. Oha! T iki vurdu bize. Tamam. Şunları açalım. Aa, ben chest odası yapmadım. Tamam, yaparız, sıkıntı yok ya. Colossus. Hmm, güçlü bir karakter ya. Nightcrawler'ın botu. Bir şey almamışız ya. Colossus'un botu. Gold Star. Olmam Gold Star da. Game Mode'dan alsam mı acaba şeyi? Bir dakika. Çünkü vardı bizde. Neydi onun adı? Hop, şundan bir tane alsak iyi olur. Şimdi şu köşede dursun. Sonra yerini değiştiririz. Dur.
Devam ediyoruz. Yanlışlıkla videoyu
Kapatmışım. Ee, bunları sattım bazılarını. Aa, Nightcrawler biz aa tamam, Nightcrawler sovası vardı bize. Tamam, şurada şurada iki de dursun. Kolu Gold Star olmam ya. Gold Star olmam. Ana! İyi bari. Burada ben tırmanabiliyorum değil mi ya? Ama biz kapımızdan gireyim. Çok iyi. Abi bu video kısa olabilir. Ee, işim var. Hop. Hop abi git, tamam. Yatalım ve videoyu bitirelim. Gold Star'da olmayacağım dedim. İnelim. Ee, ha bu arada şey var. Biz arkadaşımız bir arkadaşıma yeni kanal açtım. Daha açmadım ama ona da abone olun. Açmadım ama açacağım yani. Ona abone olmayı unutmayın. Şu Colossus'da dursun. Yat abi. Ee, kalkalım.
Ee, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like, yorum atmayı unutmayın. Bay bay.